Devam abi, konuş.
Süleyman Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyoruz yine?
Bizim her zamanki işimiz abi, artık bununla kalkıyoruz, bununla yatıyoruz gibi bir şey oluyor. Ya bu genel bakım gibi bir şey ya. Varyatör, yağ, şanzıman yağı, hava filtresi, balatalar. Varyatör işimiz bitti.
Sizin için varyatöre üfleyen ustalar diyorlar, doğru mu?
Abi işte ben kelime yapmayı bilmiyorum ama öyle bir şeyler var.
Maşallah. Ellerinize sağlık.
Eyvallah.
Nedir bu motorumuz?
PCX 125 2021 2022 çıkışlı. 20 binde. Şunun haline bak. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Bak çok suda kalmış. Şu civatalara in baksana bir. Korozyonlar. Buradan anlaşılır. Bak amortisörleri de çek abi. Çok suda kalmış motor.
Ön fren balata değişimi yapılıyor sanırım şu anda.
Şu pistonları bir temizleyelim. Şunun haline bak ya. Şu ön freni bir pompalasana abi. Tamam.
Bu ustamız da burada
Evet. Abi
spontan şekilde
Devamlı.
mini mutfak yapıyor.
yaz geldi ya malum, çay ocağı kuruyorum. Yeni çay.
Ya Ruhi Usta şöyle de bir durum var. Bu daha önce neymiş acaba ya?
Ya şöyle durum varken böyle de bir durum var. Şimdi bu neymişti önceden? Burada işte çay, kahve vesaire içecekler var.
Ses sistemi falan var bunun üzerinde maşallah.
Ses sistemi var. Bu alarmlı müzik sistemi. Bu basit bir sistem. Bu Çinli kardeşlerimiz yaptı. Düğmeye basıyorsun, istediğin müziği çalabiliyor. Şimdi atölye ortamında biliyorsun, müzik dinlemeden olmuyor.
Evet.
Bundan da onun o gereksinimi gidereceğiz ama bunun içinde buraya olmadı diye düşünüyorum. <laughs> Süleyman Ustam'la konuştunuz mu? Ne iş yapıyormuş?
Süleyman Usta şu anda
Meşgul.
varyatör ve ön baltalara üfleme yapıyor.
Tesisatı.
Peki Ruhi Ustacığım, üfleme ile püfleme arasında nasıl bir fark vardı?
Şimdi üfleme üf diye yapıyorsun. Püfleme de püf diye. Arasında bir harf var. Birinde P, birinde Ü var.
Herkes merak ediyor bu soruyu.
Şimdi herkes her şekilde üfleyemez. Üflemelerin de şekilleri vardır. Mesela kimi tesisata üfler, kimi motora üfler, kimi başka bir şey üfler. Yani biz burada motorun her yerine üfleyebiliyoruz.
Özellikle varyatöre püf şeklinde.
Varyatöre üflediğimiz zaman motorları durduramıyoruz. Durduramayınca ne oluyor? 125 cc ile 250'yi tenekeye çevirmeye kalkıyor.
Evet.
Bunu gören insanlar ne yapıyor? Ben niye yapamıyorum telaşesine giriyor. Ondan sonra varyatörleri bozuyorlar. Pervaneye pulu koymuyorlar. Yolda giderken <laughs> pervanenin pulu atıyor.
Öyle de bir durum var.
<laughs> Öyle de bir durum var.
<laughs> Öyle bir durum var.
<laughs> Hatırlaman lazım. O zaman da ne oluyor? O pulu aramak için asfaltta pul arıyorsun.
Evet.
Arabalar vızır vızır geçiyor. Lan diyoruz bu pul nereye düştü? Böyle de bir durum var. O nereye düşmüştü o pul?
Pulu sen bana vermiştin.
<laughs> Öyle de.
<laughs> Şöyle bir durum var. Bu pul ne olur ne olmaz dursun sende demiştin.
Duruyor değil mi o pul hala?
<laughs> Tabii o pul, onu taktık.
Tamam.
<laughs> Yerine tak.
Tamam. Taktık tamam. O motor yine döndü dolaştı, biz satın alacağız herhalde.
Evet, muhtemelen öyle olacak.
Öyle de bir durum var. Şimdi arkadaşlar piyasa aldı başını gidiyor.
Evet.
Piyasa aldı başını gidince 125 cc ile 250 cc kategorisinde ne alabiliriz devreye girdi. Farkındaysanız arkadaşlar bugün Forza 250 gitmeyen bir makina, güzel, kaliteli fakat PCX'ten bir tık ileride giden bir makina fakat 200 lira segmentine gelmiş. Şimdi şöyle de bir durum var. 200 lira ona vermektense 60 liraya X8 aldık, yolda Forza'yı tenekeye çeviriyor, doğru mu? Gel.
Çok agresif makine.
100 liraya Burgman UH 200. 400 lira kafa tutuyor. Böyle de bir durum var. Yani 200'lük makina 400'e niye kafa tutuyor?
Şöyle bir durum var.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Arka lastik çapı 12. 12 olduğu için kendini torka veriyor. Makinenin öyle bir hastalığı var ki 4000-5000 devirde kalkış yapmıyor. İlk almaya çalışan buna bir binsin, aa bu gitmiyor der. Halbuki 5000 devirden sonra bir torka geliyor, hiç aşağı düşmüyor, doğru mu? Bir de az yakıyor makina.
Kesinlikle doğru.
Bugün Forza 250'den az yakıyor. 3,5 litre yakmıyor ya.
Ustacığım şöyle bir durum var.
Yani ben bunu hayret ediyorum.
Ben
PCX'de uzun yolda ben 3 litre yakıyorum. Bundan tapa gaz gidiyorum, 3,5 yakmıyorsun.
3.5'u ben henüz görmedim.
Yalnız arkadaşlar yanlışlıkla bu sefer de UH200'ün piyasası yükselmesin. <laughs> Yani maşallah dediğimiz bebe <laughs> yaşamıyor. İlk sonu övdük övdük. Yani övme değil de ciddi anlamda güzel motordu. Bunu söyledik. Ana bir baktım X10'lar 200 milyara çıkmış. Ben 105'e zor verdim.
Lütfen bir PCX'in de piyasasını zaten sen arttırdın.
Yok, PCX şimdi millet dolacağı kadar doldu taştı.
Lütfen yorum yapma.
Şu an PCX fazla yükselmez. Çünkü tavan yaptı yani. PCX daha fazla yükseltemez ama yine de PCX bizim vazgeçilmezimiz. Şuna bak, bu PCX kaç kilometrede diyorum, bilemiyorlar. Ve bu PCX'in şu anki fiyatı 90 lira. Yüksek mi sence? ABS'li. Al şu PCX'e 72.500 lira. 150 cc.
Fiyatlar müthiş.
150 cc. Al Vespa, Piaggio X8. Al 65 lira.
Çok güzel. Çok güzel motor. Çok güzel fiyat.
Al Burgman UH 200 150 lira.
Ya.
Bak gel. UH 200 150 lira. Daha 20 kaç binde bakalım. Gel hocam. Şöyle bakıyoruz. 3.4 yakmış ya.
Ama tapa gaz anca.
Tapa gaz.
Tabii.
Normal kilometre 21.600'de 150 lira arkadaşlar. Daha ne diyeyim yani? A mı diyeyim, B mi diyeyim? Adamlar bunları görüyor, almıyor. Ondan sonra diyor ki alacak motor bulamadık. Ne aldın? Zondial aldım. Ne aldın? Şunu aldım, bunu aldım. Neymiş? Altında Piaggio motoru varmış. Yani böyle de bir saçma sapan durumlar var. Yani insanlara bunu anlatamıyor. Adam diyor ki ben diyor Çin malı almak zorunda kalıyorum, motor bulamıyorum. Kardeşim Çin malı motorun sıfırını almaktansa diyorum bak. Sıfır Çin malı almaktansa al 90 milyar. Bu sefer diyor ki kilometre kaç ustam? 70 bin deyince aa diyor 70 binde motor mu alınır? Lan senin aldığın motor 7000 kilometrede arıza yapıyor.
Ama şöyle bir durum var.
Bu motor 70 binde.
Ustacığım şöyle bir durum var. Lafını kesiyorum.
Söyle.
Usta garantili motorla motor arasında çok fark var.
İşte böyle de bir durum var, bunu bilen yok. Niye bilen yok?
Yani usta garantisi çok önemli.
Usta garantisini herkes vermez. Türkiye'de bir ilk usta garantisini motosiklet felsefecisi Ruhi Usta garantili veriyoruz ve 10.000 kilometre alır almaz beğenmeyenin motorunu değerinden, verdiğimiz fiyattan, değerinden demiyorum. Çünkü piyasa uçuyor. Biz de kar yapalım.
Durduramıyoruz.
Şimdi en azından paramızı bankaya yatırmaktansa adama motoru verelim. Sonra geri aynı fiyata geri alalım. Madem beğenmedin diyorum, motoru geri ver, vermiyor adam. Sattığımız motoru iki katına geri alamıyoruz ya. Öyle de bir durum var.
Peki piyasada sıfır motor yok diyorlar. Doğru mu?
Yanlış. Her yer motor dolu abi. Kasa kasa motor bak. Gel ben sana istediğin kadar motor vereyim diyeceğim. <laughs> Ayıp olur şimdi. Adam gelir şunu verdi, veremez. Piyasadaki <laughs> sıfır motorlar arkadaşlar kalpazanların elinde. Kalpazanların elinde.
Maalesef.
Onların da yakında koyası meydana çıkacak. Piyasa düzelecek arkadaşlar. Düzelince ne olacak? Elindeki motoru satamayacak. Piyasa aşağı inecek desek de inmiyor. Habire çıkıyor anasını.
Habire çıkıyor.
Kaynadıkça kaynıyor. Niye? Eskiden motora binen yoktu. Şimdi herkes motora binmek istiyor. Özgürlüğü motorla yaşıyorsun. Önceden atla eşekle yaşıyordun. Şimdi motorla yaşıyorsun.
Şimdi şu an
Adam atına binip gidiyordu böyle de diyordu. Şimdi onun yerine motora binen hım dım dım diyor gidiyor. Ya böyle de bir durum.
evet.
Ama Çin malı alınca ne oluyor? Yolda sıkıntı yaşıyor.
Maalesef.
Böyle de bir durum var. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Arkadaşa da ekstra teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Bu iyiymiş.
Abi. Bunu benim bir takipçi bana hediye etti. Merhaba arkadaşlar, Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz kısa ve basit. Konumuz nedir? Basit toplama hataları nasıl yapılır? En basit toplama hatası nedir? Nasıl yapılır? Mesela motorumuzda lastik değiştireceğiz veya balata değiştireceğiz. Lastiğimizi değiştirmek için ne yapıyoruz? Egzoz söküyoruz, onu söküyoruz, bunu söküyoruz. Peki bu motorda nasıl bir toplama hatası yapılmıştır? Bunu bilen ilk kişiye ücretsiz bakım hediye edeceğim. Bundaki toplama hatası ne yapılmış olabilir? Yani motor yeni 2022 model bir motor.
Ben
Ya nasıl bir toplama hatası yapılmış olabilir? Bakalım kim bilecek. Şimdi toplama hatasını ben düzelteceğim ama ne olduğunu söylemiyorum size.
yoruma yazdım.
Kamerayı Süleyman Usta'ya çevirelim. Ben toplama hatasını düzelteyim.
Bana niye çevirdi kamerayı?
<laughs> Toplama hatasını görmesinler. Yok, toplama hatasını Süleyman Usta yapmadı yani.
He.
<laughs> Motor başka yerden geldi de onun için.
Tansoy yaptı.
Heh.
Abi şey,
Hah, yetkili serviste işlem yaptırmış arkadaş.
Aynen.
Ne var?
Tansoy.
Sorunumuz ne mesela bu motorda?
Abi egzozdan garip bir ses geliyor.
Nasıl bir ses geliyor? Harıl hurul değil mi?
egzozdan olduğunu da bilmiyorum abi.
Aynen
Heh.
<laughs>
egzozdan, egzoz alt taraftan geliyor da.
Nerede yapıldı? Ne yapıldı motora?
Abi bunu ben yeni aldım.
Hı.
20 bin bakımı Tansoy'da yapılmış. Her şeyi değişti dedik yeni.
Evet. Ama ses var.
Aynen ses var.
Evet. Gel abi. Yetkili servislerde de demek ki hata yapılabiliyor. Şimdi burada servisin yetkili olması önemli değil. Önemli olan nedir? İçindeki eleman. Yani bir gemi var elimizde. Düşünsene şu anki mesela Türkiye'nin büyük koca gemisi var. Burada gemiyi istediğin kadar yap. Ama bu gemiyi kim kullanıyor kardeşim? O kaptan çok önemli işte.
Evet, kaptan.
Burada da bu önemli. Burada da usta faktörü önemli. Şimdi orayı burayı sökünce şu egzoz contasını arkadaşlar düşürüyor. Bak şuranın egzoz contası var. Bak bu bile buraya olmadı ama buraya göre bir conta bulacağız şimdi. Şu egzoz contasını düşürmüşler. Düşürünce contasız takıyor. Motoru marşa basıyorsun. Acayip bir şekilde ses geliyor. Bu motordan mı geliyor, kranktan mı geliyor? Böyle bir izlenim verebiliyor. Buradaki toplam hatası budur arkadaşlar. Bunda oksijen sensörü var. Ona dikkat edeceğiz. Artı egzoz contasına dikkat edeceğiz. Şimdi şöyle bir egzoz contası bulduk. Bu bile olmadı. Çünkü şimdi burada da yan sanayi parça üreten lavuklara sesleniyorum. Parçalarınız olmuyor kardeşim. Ne yapayım yani şimdi? Pense ver Süleyman Usta. Şimdi takım conta alıyorsun. Şimdi burada onlar da ifşa edelim. Takım conta. Hepsine olur. Al. Ne diyor? PCX'li şuydu buydu vırttı zırttı. Bir takım contayı aldık ama egzoza olmuyor. Nasıl olacak?
Onun için orijinal conta 100.000 kilometre yanmaz. Burada toplama hatası nedir? Egzozu sökerken bir bak. Ne düşürdün, ne yaptın? Bakalım conta buralarda sağda solda mı? Yok, yolda düşmüştür. Şimdi bu contayı buraya adapte etmeye çalışacağız arkadaşlar. Eğer conta buraya adapte olursa bu motorun sesini keseceğiz. Şimdi burada da diyecekler ki pense öyle vurulur mu? Burada da bizi ateş edecek takipçiler. Niye? Adamlar şimdi cımbızla bekliyor. Defo, bir yerden bir defo yakalasak diye. Ha, bu contayı ben şu an hecer de edebilirim. Şimdi öbür çekici ver Süleyman, demir çekici. Evet, şimdi arkadaşlar sıfırdan egzoz contası yaptık buraya. Evet. Evet, oldu. Egzoz contamız.
Püflemedik.
Dur, oraya geliyoruz şimdi. Üflemekle püflemek farklı şeyler. Üflemek nasıl bir şey? Üf. Püflemek püf. Evet, şimdi egzozu üfledik. Burada hızlı, güvenilir ve ekonomik çözüm sunuyoruz. Nedir? Sesi kesiyoruz. Sesi egzoz contasıyla kestik ama başkası bunu nasıl kesiyor? Kağıt üzerinde motor indi diyebilir, şunu yapabilir, bunu yapabilir. Biz onları yapmıyoruz. Hızlı bir şekilde şu an egzoz sesini kestik.
Ha bir defa gördüm ya.
Oraya bir conta sürüyoruz.
Ne bileyim kaç defa aradım.
Silikon conta, o conta da bunu buraya adapte ediyor. Bir dahaki egzoz sökümünde bu contalara dikkat edecekler. Şimdi burada bu işin eğitimini alan teknisyenler, ustalar, ustabaşları bunu illaki bilir. Ama bunu yapan abudumun gazı marşa bastın ses geliyorsa bil ki hata yaptık. Şimdi bu şekilde soru da geliyor. Mesela az önce bir takipçim aradı. Motorda şu var, bu var. Motora ne yapıldı? Şu yapıldı. Ondan önce var mıydı? Yoktu. Sorunun cevabı zaten içinde. Beni niye arıyor? Yani bu neye benzer? Mesela atıyorum bunda da böyle bir soru geliyor. Ya benim motordan bir tuhaf ses geliyor. Ne zaman geliyor? Ben soru soruyorum. Lastik değişti mi? Balata değişti mi? <laughs> Adam söylemiyor. Ya söylesene. Balata değişti deyince ben de diyeceğim ki egzozun contası düştü diyeceğim mesela. Böyle bir durum var arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. <laughs> Sağlıcakla kalın. <laughs> Odan okuyor. Onu gördüm ben. Ben o işi yapıyordum. Ses sen oku. Evet. <laughs> Yine yakalandık la. <laughs> Abi haberimiz olmadan kayda başladın.
Usta hiç haberin olmadan kayda başlarım.
Evet, contayı göstermiştik. Sıvı contanın da reklamını yapmayak. Şimdi sıvı conta olarak yazısını çek. Markasını çekersin bu firmada şımarır. <laughs> Zaten kaliteli bir şey değil, bir de zam yapar anasını. Eldivenlerde olduğu gibi. Evet arkadaşlar, yeni kasa PCX'lerimizi dikkat edelim arkadaşlar. Nerede ne iş yaptırdığımıza. PCX şu an çeyrek altın gibi arkadaşlar. Habire yükseliyor.
Yeni barımız nasıl? Mutfağımız. Evet arkadaşlar, çay içmeye bekliyoruz. Çay ocağımızı kurduk. Demlikte çay. <laughs> Semaverde çay da var.
Fakat dem boş. Fakat demlik boş.
Yo, boş değil abi bak.
He, doluymuş.
Ama sabahtan kaldı. Sabahtan kaldı. Çünkü çay içmeye gelen olmadı. Vakit bulamıyoruz. Böyle de bir durum var yani. Evet, bugünü de böyle kapattık. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum arkadaşlar.